Kollarınızı açıp dağın zirvesinden atlamak ister misiniz? Veya saatte üç yüz yirmi kilometre hızla vadilerin arasında uçmak. Sırtına adeta bir roket takmış gibi dakikalarca dağların arasında uçan paraşütçüler, wingsuit adı verilen özel bir kıyafet giyiyor. Yükseklerden kendilerini aşağı bırakıp vücutlarıyla uçuyorlar. Atlayışla birlikte insan vücudu adeta aerodinamik bir yapıya kavuşuyor. Serbest düşüş sırasında uçak gibi sağa sola dönebilirsiniz. İrtifa kaybedip maksimum hıza ulaşmak sadece birkaç saniyede gerçekleşiyor. Hareketleriniz inanılmaz kontrollü olmak zorunda. Kararsızlık ya da yanlış bir planlamanın sonucu ölüm. Dünyada bu tür atlayışları yapan üç bin beş yüz civarında sporcu var. Meraklıları için belirtelim, wingsuit için gerekli teçhizatların maliyetleri yaklaşık sekiz bin ila on bin dolar arasında değişiyor. Mehmet Susam'ın bu işin meraklılarına tavsiyesi, önce çok iyi bir paraşütçü eğitimi almaları ve yüksek sayıda atlayış gerçekleştirmeleri. Dağlar arasında uçuş için yamaç paraşütü yapmanın ciddi bir tecrübe sağlayacağına dikkat çekiyor. Sonrasında ise çok çalışmak, ustaları izlemek ve kendini geliştirmek.
A kiss in Taksim Square.
Bu tehlikeli sporun on yedi yıllık geçmişinde iki yüz doksan kişinin hayatını kaybettiğini hatırlatmakta fayda var.
Meet me in the evening.
Atlayış sırasında paraşütçünün kalp ritimleri konusunda da bilimsel bir araştırma yapan Mehmet Susam'ın hedefi, bu atlayışta paraşütünü açmadan yere emniyetle inebilmek. Havada en fazla iki yüz otuz dokuz saniye kalan deneyimli paraşütçü doktor, her uçuşunda insan beyninin derinliklerindeki gerçek uçuş hissinin daha fazla ön plana çıktığına inanıyor.
What idiot soul takes put life to waste? What idiot ruins one thousand fates?